Hepinize yepyeni videodan merhaba arkadaşlar, ben Barones. Bu videomda bloodycase sitesinde bin altı yüz seksen yedi dolar bakiye ile katılmaya çalışacağım. Arkadaşlar sizlere bedava yetmiş sent bakiye, beş tane bedava kasa açma fırsatı ve yüksek para yatırma bonusu için yeniden doldurma kısmına gelip promosyon koduna sahip olma kısmına tıklayabilirsiniz. Promosyon kodum olan büyük harflerle Barones kodunu girip, e, hak kazanabilirsiniz. Tüm sitelerden para yatırabiliyorsunuz dediğim gibi arkadaşlar. Ödeme yöntemlerimiz kartla mevcut. Hediye kartıyla satın alma yöntemi var. Kripto para ve C S G O item ile ödeme yapabilirsiniz. sekiz dolardan istediğiniz bakiye kadar para yatırabiliyorsunuz. Ama en yüksek bonuslu iki yüz dolar yatırırsanız ve benim kodumu kullanırsanız. Sitemizde kasa açma yükseltme, kasa savaşı tarzı modlar var. Ben bu videomuzda kasa savaşından başlamak istiyorum. Evet, şimdi pahalı bir kasa savaşı var mı? Bunu sevdiğim için yetmiş dolara var mesela. Join dedik. Hadi bakalım, Manyan'ı yenmemiz lazım. Manyan'ı yenebilecek miyiz? Evet. Hadi bu kasa savaşı bunda iyi gelsin. Yok maalesef. Rakibimiz güzel kazandı. Tebrik ediyoruz. Ee, şöyle pahalı bir şey. kırk beş dolar var. kırk beşe yapıştıralım. Bakalım bakalım. Kim kimi yerse. Niye başlamıyor anlamadım ama. Join dedik. Hadi. Bu bug'a mı girdi? Ne olduysa arkadaşlar. Şöyle. Neyse geldik, tamam. İşte bazen bug'a girebiliyor. yüz otuz dolara var yaklaşık. İsmini okuyamadığım bir vatandaşla kapışacağız. Oy, iki yüz dokuz dolar. Çok güzel bir katlama oldu gerçekten. altmış dolara da katılalım. Sonra kasa da açayım, sizlerin de fikri olsun. Öndeyiz. Harika bir katlama oldu gibi diyeceğim de. kırk beş aldık, altmış verip. O zaman ben bir de yetmiş centlik bir kasa açayım. Sizler de görün benim ne promosyon kodu, e, benim promosyon kodumu girersiniz. Bundan mesela beş tane açalım. Güzel itemlarda görüyorum ben. Mesela neon sürücü. Eleman da bizi çağırdı ama kapışmaya. Buradan mesela bir otuz bir aldınız. Şanssızlık da olabiliyor.
Biraz da katlat be dayı. Bir tane daha beşli açalım. Arkadaşlar kaybederseniz üzülmeyin gerçekten. Ee, size bir mod göstereceğim. Bakın mesela. Sözleşmeye geldik. En az elli sent olması lazım tabii yükselttiklerinizin ama altmış pardon. Bakın şimdi yetmiş dört sent ben bastım. Orta moda giriyorum. Bakın bir kırk iki oldu. Bir daha açtım mesela beşli açarsanız diyorum. Bu şekilde katlayabiliyorsunuz. Bakın. beşinci item'ınız altı kusur oldu. Eğer baktığınız böyle kötü bir şeyler çıktı kasanızda sözleşme modundan e, toplayabilirsiniz. Stitch. Hadi bakalım Stitch'le kapışalım. Evet, BARONESS olarak kapışıyoruz. Adam önde. altmış verdik, kötü gelecek. Geldi yani ya. Oha. Adam yine katladı, helal olsun. yüz elli dolar bakın. Despe ile. Hadi bakalım. Evet. Adamı yendik beyler. Başka modlar da var. Mesela ne göstersem. Yükseltmeyi gösterebiliriz. Benim farklı videolardan da katladığım itemler var. Onları saymayalım. Mesela abi bunları bir yükseltmeye çalışalım. Şöyle Crimson Web'i alabilirsem. Çok güzel. Crimson'ı aldık. Buradan bakayım bir şansımı deneyeceğim ya. bin üç yüz dolarımız var zaten. Ne ara patlattın oğlum ya. Bakın Despe bana mesela <laughs> teklif getirmiş. Savaşalım onunla. Bakalım kim kazanacak. Yine kazandık işte. Sözleşme yapalım bir de o iki item'ı. Hatta şunları da ekleyelim. Şimdilik orta mod diyorum ve iki yüz yetmiş verdim, beş yüz otuz bir aldım. Sertleştirilmiş kasa diye geçiyor. Üstüme bir bakayım da ekleyeyim bakayım yarısını. Ver katliam M dokuz bayonet. Çok güzel. Tamam, bunu aldık. Ondan sonra şeyi de alabilirsem var ya arkadaşlar. Yapma be. Tamam, artık bakiye ile oynama vakti geldi. Şu bin sekiz yüz dolar alabilecek miyim? Alamadım. Ananı avradını, altmış yedi dolarım kaldı. Bunu da arkadaşlar o zaman mecbur bir yüz elli yapmam lazım. Tekrar dönebilecek miyiz? Bakalım yüzde kırk. Dönemedik. Gördüğünüz gibi altı dolarım kaldı, katlayamadık. Arkadaşlar bu videom bu kadar olsun. Sizlere de eğlence bakiyesi olarak yansıtmaya çalıştım. Dediğim gibi yetmiş sent bakiye, beş adet bedava kasa açma fırsatı ve yüksek para yatırma bonusu için benim kodum olan Barones'e girebilirsiniz. Bu videomuz bu kadar. Hoşçakalın. Bay bay.